Merhaba sevgili izleyenler, teferruatta kalmaması gereken konularla yine birlikteyiz. Teferruata hoş geldiniz. Erdoğan on beş Temmuz darbe girişiminin finansörü olmakla suçladığı Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti ve son derece samimi pozlar verdi. Bu haber Yeni Şafak gazetesinden sevgili izleyenler. Diyor ki stratejik ilişkilerde sıçrama. Evet, her anlamda sıçrıyoruz. Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye tam anlamıyla sıçrıyor. Bakalım daha ne kadar sıçrayacak ama neden Yeni Şafak'tan seçtim bu haberi? Sebebi sıradaki manşette. Erdoğan'ın karşılıklı oturduğu samimi pozlar verdiği Birleşik Arap Emirlikleri'nin liderine şerefsiz bunlar diyen Yeni Şafak bu sefer sıçrıyoruz, şahlanıyoruz, yüzlerce yıllık kadim dostluk falan diye haberler yapıyor. Böyle manşetler atıyor. Yani tutarsızlıklarını bir kez daha görmek açısından, omurgasızlıklarının altını bir kez daha çizmek için tükürdüklerini nasıl da güzel yalıyorlar, nasıl da tükürdüğünü yalama konusunda dünya lideri olduklarını görmek açısından bunu paylaşıyorum. Yoksa inanın haber değeri taşımıyor. O örneklerden birisi daha karşımızda. on beş Temmuz'u yapanları Amerika'da saklıyorlar, ortakları da Birleşik Arap Emirlikleri'nde diyen Soylu, Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Süleyman Soylu gibi bir karakter hiçbirimizin hayatında herhangi bir şekilde yer tutmamalı. Kelimelerimizi israf etmemeliyiz ama maalesef Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı böyle bir karakter, böyle bir yalan abidesi, Türkiye'deki neredeyse bütün suçlularla fotoğrafları olan Süleyman Soylu bu ülkenin İçişleri Bakanı. Şu anda karşımızdaki manzara bu. Karşımızda böyle omurgasız bir canlı topluluğu var. Ki bunu söylerken de tabiattaki bütün omurgasız canlılardan, doğal sistemin devamı için çok büyük önemi olan o varlıklardan özür diliyoruz. Ayıp ediyoruz onlara. Çünkü Süleyman Soylu'yla bir canlı türünün isminin aynı cümlede geçmesi gerçekten büyük haksızlık. Ali Babacan'dan Erdoğan'a şöyle bir soru gelmiş. Birleşik Arap Emirlikleri on beş Temmuz'un arkasında mıydı, değil miydi? Suç örgütü liderinin videoları mı sizi mecbur bıraktı? Bu soruyu hepimiz soruyoruz. Gerçekten Birleşik Arap Emirlikleri on beş Temmuz'un finansörüyse hayırdır, ne oldu, nasıl bir araya gelebildiniz? Nasıl böyle bir ihaneti affedebildiniz filan diyoruz. Cevapları şu: uluslararası ilişkilerde dostluk düşmanlık diye bir şey olmaz. Memleketimizin çıkarını düşünmek zorundayız diyor. Lan bırak! Ne memleketin çıkarı? Kendi menfaatinizin dışında hiçbir şeyi düşünmüyorsunuz. Ki tükürdüğünüzü yalarsınız. Öyle bir derdiniz, onurunuz, haysiyetiniz filan da yok. Kaldı ki on beş Temmuz'un arkasında Birleşik Arap Emirlikleri vardı iddiaları da öyle temelli bir iddia değil. Tamamen hikayelerindeki boşlukları doldurmak için kullandıkları bir ülke adı. Bundan ibaret. on beş Temmuz'da gerçekten ne olduğunu hiçbir zaman anlatmayacaklar. Çünkü o zaman büyü bozulur. Çünkü o zaman Allah'ın lütfu değil de Allah'ın belası olduğunu anlarız birilerinin. Ve biliyoruz ki Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmesi ne kadar para içinse o kadar da Sedat Peker'i de aradan çıkarmak içindir. O pazarlık masasına oturduklarında hadi biraz para konuşalım, bir de şu Sedat Peker mevzusunu aradan çıkaralım demişlerdir, emin olun.
Erdoğan'dan Kılıçdaroğlu'na elektrik faturanı ödemediğin zaman yapılacak işlem nedir? Elektriğin kesilmesidir. Hey yavrum hey, elektriği kesebilecek kadar güçlü bir adam. Ondan habersiz Orta Doğu'da düğme kımıldamaz. Priz kımıldamaz. Kesebilirsiniz elektriğini. Gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu'nun elektriğini üç ay sonra kesebilirsiniz. Ödemeyenlerin elektriğini kesebilirsiniz. Ödeyemeyenlerin elektriğini de kesebilirsiniz. Peki burada kim kazançlı çıkacak? Peki burada nasıl bir fotoğraf ortaya çıkıyor? Ülkenin Cumhurbaşkanı ülkedeki insanların çok büyük bir kısmı elektrik faturalarını ödeyemeyecek durumdayken A K P'ye, M H P'ye oy veren insanların yüzde yetmiş beşi bile elektrik faturaları çok yüksek geliyor, ödemekte zorlanıyoruz dediği halde son derece rahat şu cümleyi söyleyebiliyor. Elektriğinizi keseriz. Kesin. Erdoğan'ın, saray rejiminin, A K P iktidarının süper bir özeti olur. Ülkeyi zaten karanlığa gömdünüz. E bir de buyurun böyle gömün yani. Bu da eksik kalmasın. Bunu da tamamlayın. Kılıçdaroğlu yüzde yüz yirmi yedi zam gören bir aile elektrik faturasını ödemiyor, ödeyemiyor. Bunun acısını geniş kitlelere duyurmam lazım. O nedenle ödemeyeceğim. Önümüzdeki aylarda gerçekten elektrik faturasını ödeyemediği için birçok insanın, birçok evin, birçok işletmenin elektriği kesilebilir. Ve bir siyasi lider kendince o insanlarla kader birliği ediyor aslında. Erdoğan'ın halka şunu demesi lazımken sevgili vatandaşlarım, uluslararası bir enerji krizi yaşanıyor ve maalesef enerji fiyatları çok yükseldiği için böyle fiyatlar arttı ama sizi mağdur etmeyeceğiz. Hepinize destek vereceğiz. Karşılıksız. Hepinize destek vereceğiz demesi gerekirken asla böyle bir şey olmuyor. İ B A N verip destek istiyor. Sadaka topluyor. Milletten dileniyor. Neden? Yediler çünkü. Çaldılar, çırptılar. Bitti. Ama kendi çarklarının dönebilmesi için, kendi trollerini daha da besleyebilmeleri için yine milletin yastığının altındaki, milletin cüzdanındaki paraya, altına, milletin sofrasındaki ekmeğe göz dikiyorlar. Milletin evindeki ampulü söndürmeye çalışıyorlar. C H P'li Öztürk diyor ki bu zamları C H P yaptı deyip milletin aklıyla alay etmeye kalktılar. Zaten zamlarla millete zulmediyorsunuz, bari milletle alay etmeyin. Bu zamları biz yapmıyoruz, bu zamları devlet yapmıyor, hükümet yapmıyor, bu zamları C H P zihniyeti yapıyor, bu zamları muhalefet yapıyor, bu zamları dış güçler yapıyor, bu zamları Romen Diyojen yapıyor, bu zamları Napolyon yapıyor. Neden? Çünkü para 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 demiş, adamın işi gücü para, o yüzden zamları o yapıyor dese buna inanabilecek bir kitleleri olduğunu biliyorlar. Yalancılar çevrelerine şöyle bir bakarlar ve çevresindeki insanlar hangi yalanlara inanacaksa, ne kadar yalana inanacaksa o kadar yalan söylerler. Saray beslemelerinin de en önemli meziyetinin, en önemli kabiliyetinin utanmazlık olduğunu bildiğimiz için utanmadan sırıtarak, gerçekten sırıtarak, pişmiş kelle gibi sırıtarak, gerzek gerzek gülerek bu zamları muhalefet yapıyor diyorlar. E bunu yiyen var mı? Maalesef var. Anayasa Mahkemesi'nden Sedef Kabaş'ın tedbiren tahliye talebine Red, gayet doğal bir sonuç. Şunu hepimiz anlamışızdır. Sedef Kabaş'ın davasına mahkemeler bakmıyor. Sedef Kabaş'ın davasına Anayasa Mahkemesi bakmıyor. Doğrudan saray bakıyor. Erdoğan'ın hususi bir hırsı var, intikam duygusu var. Biliyorsunuz Erdoğan bir dava adamı olduğu için özellikle böyle davaları yakından takip ediyor. Sedef Kabaş hakkında verilecek bütün kararlar saraydan geliyordur. Sarayın emri doğrultusunda tutuklanmıştır. Serbest kalması da saray ne zaman izin verirse o zaman olacaktır. Benim endişe ettiğim şey şu: tıpkı Osman Kavala'nın maruz kaldığı gibi bir intikam saldırısına, linç girişimine maruz kalabilir. Uzun süre cezaevinde kalabilir Sedef Kabaş. Maalesef görünen bu. Erdoğan kafayı takmış durumda. Onu öyle bırakmayacak. Sosyal medya yasakları yolda. Erdoğan sosyal medya yasası için çalışmalar sürüyor demiş. Hatta tamamlandı neredeyse demiş. Sosyal medya tamamen kontrol edemedikleri artık tek yer. İnsanlar gerçekleri anlatabiliyorlar, gerçekleri bulabiliyorlar ve Erdoğan'ın hoşuna gitmeyen, sarayın hoşuna gitmeyen gerçekler konuşulabiliyor. Bunları susturmak için, bunları durdurmak için bazı hamleler yapacaklarını defalarca söylemiştiler. Şimdi artık neler yapacaklarını bekliyoruz. Yakın zamanda YouTube'dan, Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan, TikTok'tan ulaştığınız birçok şeye ulaşmakta zorlanabilirsiniz. Türkiye'yi her anlamda karanlığa gömmek istiyorlar. Herhangi bir yerden en küçük bir ışık girmesine dahi izin vermek istemiyorlar. Şu anda önlerindeki en büyük düşman sosyal medya. Kullandıkları o geri zekalı ahlaksız troll ordusunun da hiçbir işe yaramadığını, aksine ters teptiğini gördüler. O paralar, verdikleri paralar tamamen boşa gidiyor. Onca dev gibi troll ordularına rağmen ortaya çıkan üç beş tane iyi gazeteci gerçekleri anlattığında çok daha fazla etki oluşturabiliyor. Artık yapacak bir şey yok. Sosyal medyanın fişini çekebilirler. Yaparlar mı bunu? Yaparlar. O kadarını da yapmazlar demeyelim, dediğimiz birçok şeyi yaptılar. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Belçika'da dört kadını öldürdüğü için ömür boyu hapis cezası verilen Osman Çallı'nın Türkiye'deki tahliyesinin iç ve uluslararası hukuka uygun olduğunu belirtti. Lütfen duralım ve şu açıklamayı bir anlamaya, bir sindirmeye çalışalım. Arkadaşlar, dört kadını katleden bir canavar var, bir katil var karşımızda. Planlayarak, tasarlayarak canavarca dört kadını katletmiş. Belçika'da ömür boyu hapse mahkum edilmiş. Sonra cezasının kalan kısmını çekmek için Türkiye'ye gelmiş ve serbest kalmış. Başsavcılık da diyor ki iç ve uluslararası hukuka uygundur tahliyesi diyor. O zaman Türkiye'de cezaevinde kimsenin kalmaması gerekiyor. Dört insanı katleden birisi ömür boyu hapiste kalmayacaksa kim kalacak? Ha, gazeteciler. Akıl alır gibi değil. Nerede bir canavar var? Nerede bir katil var?
Nerede bir hırsız var Türkiye'ye gelmek istiyor. Cezasının kalanını Türkiye'de çekmek istiyor. Kumsalın, denizin, güneşin tadını çıkarmak istiyor. Suriye'de Türk askerlerini yakarak katleden IŞİD'li de Türkiye'ye geliyor. Dolandırıcılar, uyuşturucu tacirleri de Türkiye'ye gelmek istiyorlar. Hatırlayın, Sezgin Baran Korkmaz'ın ortakları Amerika'dan Türkiye'ye kaçmaya çalışırken F B I tarafından yakalandılar. Onlar da Türkiye'yi güvenli bir liman olarak görüyorlardı. Sevgili izleyenler, bugün on altı yaşında bir kız çocuğunun Giresun'da vahşice katledildiği haberini gördük. Bu katiller nereden cesaret alıyorlar? Bu katillere cesareti verenler işte şu açıklamayı yapan hukukçular. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bu açıklamayı yapıyorsa katillere diyor ki alın biletinizi gelin. Türkiye'de rahat edersiniz. Çok enteresan bir haber. Britanya'da polis Prens Charles'ın vakfının bir Suudi Arabistan vatandaşına bağış karşılığında vatandaşlık verdiği iddialarını soruşturuyor. Kraliyet ailesini soruşturuyorlar. Ne yapmışlar? Prens'in vakfına bağış yapma karşılığında İngiliz vatandaşlığı vermişler bir Suudi Arabistan vatandaşına. Size bu bir şeyi hatırlatıyor mu bilmiyorum. Bir hayırsever iş adamı vardı. Hatırlayın. Muammer Güler'i filan önüne yatıran Reza Zarrab. Reza Zarrab da aynen bu şekilde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı aldı sevgili izleyenler. Hatta ona benzer şekilde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı alan o kadar çok tip var ki malum yerlere bağış yapma karşılığında malum kişilere ayakkabı kutusu olur, çikolata kutusu olur, takım elbise kılıfının içinde olur. Belli miktarda bağışlar vermek karşılığında, tabii ki ümmetin parası olarak, yanlış anlaşılmasın ama ümmetin parası. Cami yaptırılıyor onlarla. Evet, öyle paralar vererek Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bir sürü tip var ve Türkiye'de polis, savcılık böyle şeyleri araştıramıyor, dokunulamıyor. Ama Britanya'da polis kraliyet ailesinin vakfını soruşturabiliyor. Bu habere de bakarak görüyoruz ki Türkiye Britanya'dan çok daha güçlü bir ülkedir. Midir? Mıdır? Trabzon'da deniz dolgusundaki çökme uydudan tespit edildi. Üzerine şehir hastanesi yapılıyor. Trabzonspor'un stadyumunun bulunduğu yerin kaydığı, çöktüğü iddiaları var sevgili izleyenler. Bu iddialar artık delillendirilmiş durumda. Uydu görüntülerinden bakıyorsunuz ve kayıyor. Çünkü orası doğal değil. Deniz doldurulmuş, dolgu alana bir stadyum yapılmış. Şimdi aynı alana, stadyumun yanı başına, fotoğrafta da görüyorsunuz, bir şehir hastanesi inşa ediliyor. Ama orası çöküyor. Peki neden inşaat devam ediyor? İnşaat devam edecek ki para gelecek. E tabi devletin bütçesinden para nasıl çıkacak? Sonuçta o ihale verilmiş, bütçeden o para çıkacak. Birileri millete verdiği sözü, hatırlayın ne demişlerdi? Milletin koymaya devam edecekler. Bu sayede. Yarın bir gün o yapılan inşaatlar çökecek. Bir de onun tadilatı, tamiratı için ihale yapılacak. Bir de öyle dolandıracaklar. Tabii sözlerini tutuyorlar. Sözlerini çok iyi tutuyorlar. Sevgili izleyenler, teferruattan bugünlük de bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle yirmide yine burada olmaya çalışacağım. Herhangi bir aksilik olmazsa hoşça kalın, sağlıcakla kalın.